Arkadaşlar, bugün sizlerle Liosof oynayacağız. Liosof oynayacağız. Çok zevkli bir oyun. Gerçekten arkadaşlar çok zevkli. Mesela size ben ilk seviyeden göstereyim şöyle. Çok basit bir oyun. Şu şekilde böyle mesela birinci modu çok basit. Bu hepsini aynı yere getirmeye çalışıyorsunuz. Hepsi aynı yerde olunca sıkıntı yok, problem yok, problem yok. Şöyle çok basit. Mesela bitti. Gördüğünüz gibi bitti. Birinci bölümümüz bitti. Çok basit arkadaşlar. İstediğiniz kadar bölüm var. Uğraşın. Birazcık uğraştırmalı, insanın terleten bir oyun. Şöyle. Mesela biz bunu annemle çok güzel oynuyoruz. Zevk de alıyoruz. Değil mi anne? Çok zevk aldığımız bir oyun. Çok kolay. Mesela bitti. Şimdi arkadaşlar bu benim ikinci kanalım diyebiliriz. Çok basit bir oyun yani böyle. Herkesin de oynayabileceği bir oyun. Bu böyle arkadaşlar. Şu şekilde bir de şöyle bir uygulama göstereyim size. Weapon Stadium diye, Weapon Stadium'u diye bir silah stadyumu. Şu şekilde biraz açılması zor. Ama ücretsiz bir uygulama. Her şekilde silahımız var. Ama seviye geçmeniz lazım. Mesela bakın.
Mesela bakın. İstediğiniz yere böyle tak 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 diye sıkabiliyorsunuz. Şöyle bir de size çok güzel bir uygulama gösterebilirim. Logo Quiz. Bu da çok basit bir uygulamamız. Çok basit bir uygulama. Mesela bilmediklerinizi şu şekilde atlayabiliyorsunuz. Şu şekilde atlayabiliyorsunuz bilmediklerinizi. Şöyle level 1, level 2 diye bir bölümleri var. Şöyle 9. bölüme kadar bölümlerimiz var. Mesela ben size 1. bölümden göstereyim. Mesela anne bu ne? Akbank. Değil mi? Mesela arkadaşlar şöyle Türk işi bir oyun. Türk işi basit bir oyun. Mesela şöyle mesela arkadaşlar bu da Türk Telekom galiba. Türk Telekom. Evet arkadaşlar, çok basit. İş Bankası bu da böyle. Şimdi aklıma gelmek istiyorum. Kral Şakir'in Muhteşem Kartlar diye bir uygulaması çıktı. Ama almanız lazım. İlk önce almanız lazım bu kartları. Çok güzel. Böyle bir uygulamamız var bir de. Böyle. Mesela bastığında kod istiyor.
Böyle güzel bir şey bu da. Evet arkadaşlar, video bu.